Kültür ve medeniyetin bal peteklerinden şerha şerha döküldüğü, efkarlı sinelere serpilen tütün dumanı. Nar ateşlerde pişip eski zamanları anımsatan tadıyla büryanı ve her minaresinde özgürlüğe kanatlanmak için can atan beyaz güvercinler diyarı Bitlis, Merkez Şerefiye Camii ve Külliyesi. Şerefiye Camii ve Külliyesi, Bitlis Emiri dördüncü Şeref Han tarafından bin beş yüz yirmi dokuz yılında yaptırılmış olup, içerisinde medrese, türbe, imaret ve hamam bulunmaktadır. Bitlis şehir merkezinde Rabat ve Kösür derelerinin birleştiği yerde kurulmuştur. Kuzey-güney doğrultusunda sıralanan külliye binalarının doğu cepheleri dere kenarına ve caddeye, batı cephesi sarp bir şekilde yükselen kayalıklara bakmaktadır. Binalardan cami, türbe ve imaret bir avlu etrafında yer almakta, medrese caminin güneyinde, hamam ise bunların uzağında ana caddede bulunmaktadır. Avluya, caminin son cemaat yerinin bir uzantısı şeklinde doğudan dışa taşan giriş ünitesinin güney yüzüne yerleştirilmiş bir taç kapıdan geçilmektedir. Taç kapı dikdörtgen görünüşlü olup düz ve kaval silme ile üç sıralı, mukarnaslı ve geometrik geçmeli bordürlerle çevrelenmiştir. Bordürde sekizgen ve sekiz köşeli yıldızlardan gelişen geometrik bir düzenleme yer almaktadır. Avlunun güneyinde yer alan cami, düzgün kesme taş malzeme ile inşa edilmiş olup, beş bölümlü son cemaat yeri ve enine dikdörtgen planlı harimden meydana gelmekte, kuzey cephesinde iki köşeye kaydırılmış kapılardan harime girilmektedir.
Harim, mihrap önü kubbeli ve enine üç neflidir. Mihrap önü kubbesi iki nefi kesmekte, güneyden kıble duvarına diğer üç yönden payelerle oturmaktadır. Pencereler ise birbirine benzer, üstten mukarnasla sonlanan, köşeleri sütunçeli bir girinti içerisinde dikdörtgen açıklıklıdır. Sütunçe gövdeleri geometrik, başlıkları bitkisel bezemeli olarak yapılmıştır. Caminin batı cephesi sağır olup, caddeye bakan doğu cephesi iki katlı üçer pencere ve aralardaki damla motifleriyle güney cephesi de ortada mihrap çıkıntısı, köşelere yakın doğudaki iki katlı birer pencere ile hareketlendirilmiştir. Doğu cephesindeki alt pencereler dikdörtgen açıklık şeklinde, üsttekiler sivri kemerli, değişik geometrik şekilli taş ajurludur. Aralarındaki damla motiflerinin içleri geometrik yıldız motifleriyle doldurulmuştur. Güney cephesinin ortasındaki mihrap çıkıntısı beş kenarlı olarak dışa yansımakta, bunu üstten yarım piramidal bir külah örtmektedir. Doğudaki üst pencere sivri kemer açıklıklı, içerisi ajurlu geometrik desenlerle doldurulmuştur. İç mekanda paye ve kemerler düzgün kesme taş kaplı, duvarlar, kubbe ve tonozlar sıvalıdır. Beden duvarları günümüzde ahşapla yarıya kadar kaplanmıştır. Mihrap nişi üstten yarım küre kavsaralı ve sıvalıdır. Minber ise ahşaptan olup orijinal değildir. Üzerinde çeşitli bitkisel ve geometrik desenler yer almaktadır. Medrese, caminin güney tarafında yer almaktadır. Kuzey-güney doğrultusunda dikdörtgen bir alana oturan medresenin doğu kanadı iki katlıdır. Kuzey cephesinin ortasında dışa çıkıntı yapmayan eyvan türü bir taç kapıdan medreseye girilmekte, kapıdan giriş eyvanı vasıtasıyla avluya ulaşılmaktadır. Avlu, doğu-batı yönünde dikdörtgen planlı olup oldukça küçük tutulmuştur. Girişin karşısında avluya açılan ana eyvan mevcuttur. Her iki eyvanın yanlarında da dar birer eyvan daha vardır. İki katlı doğu kanadının altında yola açılan birbirine eşit büyüklükte beş mekan bulunur. Beşik tonoz örtülü bu mekanlar dükkan olarak yapılmıştır. Üstte üzerleri kubbeyle örtülü, kare planlı beş medrese odası sıralanmaktadır. Bunların dışa bakan dikdörtgen açıklıklı birer penceresi vardır. Batı kanadında ortadaki dikdörtgen planlı ve beşik tonoz örtülü odanın güneyinde bir adet, kuzeyinde iki adet kubbeli kare oda yer almaktadır.
Türbe, avlunun kuzeydoğu köşesinde giriş ünitesine bitişik olarak yapılmıştır. Dere kenarında kurulduğundan batı cephesi avlu zeminde kalmakta, doğu cephesi yamaca uydurulmuş olarak aşağı seviyeye kadar inmektedir. Tek katlı türbe, kuzey-güney doğrultusunda dikdörtgen bir plana sahiptir. Güney tarafından bir kemerle genişletilmiş türbeye batı cephesinin ortasındaki dışa çıkıntılı taş kapıdan girilmektedir. Türbenin doğu ve güney yönlerine dikdörtgen birer pencere açılmıştır. Kübik gövdeden üçgen köşe planlarıyla sekizgen kasnağa geçilmekte, kasnak üzerine sivri piramidal külah oturmaktadır. Sivri kemerli girişin ortasında dikdörtgen açıklıklı kapı vardır. Dıştan kubbeyi kaplayan sekizgen piramidal külah oldukça sivri tutulmuştur. Türbenin tamamında düzgün kesme taş malzeme kullanılmıştır. İmaret, avlunun kuzey tarafına yerleştirilmiştir. Doğu-batı yönünde dikdörtgen planlı yapı diğerlerine göre daha harap durumdadır. İmarete güney cephesinin ortasındaki taş kapıdan geçilmektedir. Merkezi kubbeli yapı dört kollu bir düzenlemeye sahiptir. Kubbe, pandantiflerle geçişi sağlanan aydınlık fenerlidir. Kuzey ve güney kolları doğu ve batı yönündekilere göre daha kısa tutulmuştur. Ayrıca kuzey ve doğu kollarının ortasından bir duvarla bölündükleri görülmektedir. Yapının dört köşesinde birbirine eşit dikdörtgen planlı ve beşik tonoz örtülü mekanlar yer almaktadır. İçte düzgün kesme taş, dış cephelerde moloz taşların kullanıldığı yapının kuzey ve güney cepheleri harap durumdadır. Günümüzde hela ve abdest alma yeri olarak kullanılan yapı sade olup süslemeye yer verilmemiştir.
Minare, imaretin güneydoğu duvarına bitişik olarak yapılmıştır ve kare kaidenin batı yönünde kapısı vardır. Güney yönünde imaretin çatı hizasına yakın bir yerine enine dikdörtgen bir taş plaka yerleştirilmiştir. Dıştan silme, içten iki sıra mukarnasla çerçevelenmiş, İçerisi alttaki küfi yazılarından gelişen geometrik, üstte palmet motifleriyle sollanan bir kompozisyonla doldurulmuştur. Papuç kısmından sonra gelen silindirik gövde, alt ve orta kesimde iki kuşakla bölümlenmiştir. Alt kuşakta silmelerle sınırlandırılmış küfi yazı bulunmaktadır. Ortadaki çift silmenin sınırlandığı kuşak boş bırakılmıştır. Bu iki kuşak ortasına yapılan damla motifler minareyi hareketlendirmiştir. Şerefe'de demir parmaklıklı bir korkuluk bulunur. Şerefe'den sonra silindirik kısa bir petek ve sekizgen piramidal külah gelmektedir. Hamam, külliye binasının uzağında ana cadde üzerinde bulunmaktadır. Vakfiyesinden hamamın dördüncü Şeref Han tarafından yaptırıldığı anlaşılmaktadır. Han Hamamı adıyla anılan yapı, düzgün olmayan bir plana sahip olup tek hamam şeklinde inşa edilmiştir. Düzgün kesme taş kullanılarak inşa edilen yapı, günümüzde faaliyetine hala devam etmektedir. Düzgün kesme taş kullanılarak inşa edilen yapı, günümüzde faaliyetine hala devam etmektedir. İlhamın naif diyarı Bitlis harikalarının bir sonraki bölümünde görüşmek dileğiyle. Allah'a ısmarladık.